Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2'nin 4. bölümünden sizlerle beraberim. Arkadaşlar bir teklif vardı ya hani böyle Gaddar tırpanlı kargalı falan filan. Onu aldım. Hem 200 şeyden geldi şu taştan. Şöyle. Şu taştan diyecektim de niye tıkladım ki ben onu? Aynen bundan. Ondan sonra hem şundan geldi. Aynen öyle. Bir de şunları da aldık. 10 seviye gibi falanız yani. Size bayağı güzel maçlar gösterebileceğim. Viking miğferi. Şöyle karga zehri. Ve aga gaddar tırpan. Mükemmel. Acayip iyi. Büyü gücüne baksanıza 300 falan. Bu ne ki peki? Can azalt. Ha, vurunca canını azaltıyor adam. Tamam, süper. Öyleyse maça başlayalım. Bayağı bir adam rakip falan eleyeceğiz. En son şu gün batımı şeyi de gelmişti, şu güneş. Güneşte bakın artık bunlar zor. Zora geldi yani. Zora gelmeyen kendini. Evet şimdi. Kavga diyoruz. Yaşlı bir adamın verdiği hasara bak. Böylesine bir güçle benim neler yapacağımı hayal et. Hermit'in gizli bilgisine ulaşmalıyım. Doğru söylüyorsun. Buffalo'yu da patates edeceğiz. Şurada kaplan var bir de. Peygamber devesi. Kaplan. Bir de onun silahsız adam var, bir de Hermit. Aga Hermit çok sıkıntı bence biraz. Biraz değil, bayağı sıkıntılı kardeşimiz. Buffalo. Hadi bakayım. Buffalo. Adamın da canı azalıyor, görüyor musunuz bana vurdukça? Çünkü miğferimde o şey var. Oy, ben ona ne koydum. Bende de var. Bu arada yıldız şeylerini de aldım. Ondan da geliyor. Çok güzel bu arada. Abi acayip güçlenmedik mi? Bakın şimdi. Şuna şöyle bir koyacağım var ya şöyle. İçimin yağları eriyecek böyle. O kadar güzel olacak ki şimdi. Bugün kar oynuyorduk. Tatil bugün cuma. İstanbul'da işte kar tatili.
İşte bundan bahsediyordum. Çok güzel. Kar dolu kar oynadık. Adama kar attık ama çok küçük böyle giderken yolda adam geldi dedi gençler o karı bak alır bir tarafınızı. Biz bir korktuk. Sonra dedik abi beni yendin yani. Yani. Karşılaşmalar aptallar içindir. Gerçek savaşçılar için değil. Hermit'in bilgisini öğrenmenin tek yolu onu kuvvetli almaktır. Akıllı bir dövüşçüye benziyorsun. Karşılaşmada yer almak ister misin? Hermit'in sırrını biliyorum. Ona sahip olabilirsin. Bir bedel karşılığında. 450'den bir şey olmaz. Birazdan teslimat için döneceğim. Random kural uygulanacak. Random kural derken duello blokesi kaldırıldı. Duello ha bu. Ha güzel. Gene kolay. Peygamber devesi. Hiç kimse böyle bir gücü atamaz. Karşılaşmamda anlamsız. Ben kazanacağım ve sır benim olacak. Sır benimle sona erecek. Göreceğiz. Aga bu adam da böyle şu döne döne vuruyor ya. Sağlam yani baya. Kaplanı da döveceğiz galiba. Öyle gözüküyor. Bu video kaç dakika olabilir? Bayağı olur. O videoda bayağı kişi tokatlayacağız çünkü yani. Bayağı kişi öldüreceğiz. Adamın tipine baksana. Çift bıçak kullanıyor. Bir de reklamlar falan da gitti. Artık reklam olmayacak yani. Kaydı dondurma gereği duymayacağım. Daha iyi oldu hem benim için hem sizin için. Zaten ben video çekmesem öyle almazdım. Bak şimdi. Aga. <laughs> Abi şuna var ya oturtturdum bak, oturtması zor ama oturtturdum mu da adamın bütün canı indiriyor yani. Çok güçlü. Baya. Bakın önce geriye kaçacaksınız. Siz onu atın. Ha bak bunu yapıyor işte.
Çok güzel. Abi biz neyiz? Bayağı para geldi, bayağı bayağı. Paraları katladık yani. Uyarılarıma kulak as. Sihrin dövüş sanatında yeri yoktur. Zihni bulandırır, odağı örter ve yanlış ellerde yıkım ve kedere getirebilir. Sihir yani Hermit'in büyük sırrı bu. Dikkat et çırağım. Sihir tehlikeli ve güçlüdür. Kullanılmamalıdır. Sen saklı gölge. Sihir birisinin ona sahip olması için farklı. Ama sen böylesine bir gücün neler yapabileceğini hayal et. Ha, şu an imkansıza geldi. Tamam. Bunda geldik. Bunda Line X'te gün batımında tekrar dövüşeceğim. Ama bir iki de şurada bir şey yapalım, bir şeyler. Oo, Rogue. <laughs> Rogue'ye de şey almamış mıydık lan biz ılgın. Ilgın'da yenmiştik oğlum biz bunu. Kolay yani, patates ederiz. Elinde hala sopalarım mı var? Galiba evet. Aynen. Slam buradan sopalar da bitmedi ha bak. Oy ne koydu be adam. Aga Azrail gibiyiz var ya rakiplere. Aman vermiyoruz hiç. Aa, karnımdan yedim. Kolaydı. Adam beni attı ama kendi öldü yani. Biz neyiz aga ya? Biz neyiz abi? Şuna bir bakın, şuna bir bakın. Dın dın. Şimdi kaç dakika olmuş video? 8. Evet. Şunu bir zor da bir döverim bence. Bunda Line X'e kadar gelince Line X'te şey yapıyoruz. Ne yapıyorduk lan? Bıçaklarını alıyoruz. Pençelerini alıyoruz Line X'in. O da bombalı falan ya, baya güzel.
Şin. Koy. Kask delen alttan tire. Abi bir kere de şununla alak. Kalbine. Kalbine hançeri sapladığımda da öyle dersin Şin. Abi şu müziği çok seviyorum ya var ya. Hançeri dibinden kafasına attım lan. Adam kafası yarıldı. Bakın gördüğünüz gibi artık reklam çıkmıyor. Dışarıda bir kar var. Akşam gideceğim gene oynayacağım. Enerji bitti. Yoksa ondan mı almalıyız? Şimdi bu zor. İkisi de zor. O yüzden bunu oynayacağız. Aga 25.000 altınımız var lan. Biz neyiz? 10 seviyeye kadar biz bunlara takılırız. Hatta ben daha bıçağı değişmeyeceğim aga. Full hermiti bitirene kadar yani bu Gaddar tırpanlayayım yani. Evet Tuğla. Tuğla'yı geçirmiştik geçen kafasına. Akıllanmamış. Bak gene saçma çektirmiş. Bu sefer direkt sıfıra vuracağım ben bunu aga. O sopayla özellikle. Tuğla arkadaşlar çok güçlü değil ya bence. Ama arada bir şöyle bir combo mombo yapıyor. Abi. Savunmasa var ya, o tırpanı bir yeseydi direkt ölmüştü.
Abi ben geri kaçıyorum, adam ileri gidiyor. Ha, yerdeyken vurabiliyoruz. Tamam. Ulan söyleseydiniz ya. Tam çok güzel o zaman biz bunu haşamat ederiz ki. Şu kapıyı da kapatamadım. Az önce annem girdi odaya. Kaydı o yüzden dondurdum. Oyuna başlarken. Dedim videodayım. Ses yapma lütfen. Bu arada 70 abone olmuşuz. Sağ olun, var olun. Güzel. Tuğla'yı da yendik. Bıçağımız zaten acayip güçlü. Bir bıçak. Dın dırın dın dın dın. Evet. Korumalara karşı bir kez daha oynayacağız. İğne miydi bunun adı? İğneydi galiba. İğne. İğne. Ben de toplu iğne. Hani iğne toplu iğne, anladınız. Neyse böyle salak saçma espriler yapmayalım. Şu VS bakın, VS kanın üstünde görüyor musunuz şöyle? Boyanın üstünde, kırmızı boyanın. Şu yani. Şöyle. Anladınız mı espriyi? Aga bunlar zor diyor da bence hiç zor değil. Lan sen hayırdır lan? Daha geçen gün diyordun yok sen misin bu beni yenen falan. Bak seni var ya hançerle yenerim, hançerle. Lan yürü lan. Fakat gaddar harbi gaddar tırpanmış yani. Ben böyle gaddarlık görmedim oğlum, görmüyor musun adamları felç ediyor. İğneyi de şişledik. Bazen ben dokunmuyorum böyle kendiliğinden vuruyor. Çünkü büyüsü öyle. Şu karga şeyinin.
Abi kan biçici mi olacak? Bak gördünüz mü? Hatta daha fazla vuruyor ondan. Adamı var ya felç ederler felç. Hayalet galiba şimdi. Hayalette herhalde ılgın olur ya da zor mu olur bilmiyorum ki. Hayalet. Yeni bosslar ok. Oo, bunda da zor. Ama biraz enerji. Ben bir iki video izleyeyim arkadaşlar. Şurada enerjileri fullleyeyim geliyorum. Evet. Geldi mi sen? Heh, geldi. Şimdi 3 reklam izleyip geldim. Devam ediyoruz. Hayaletten. Sonra züppe. Züppe, zengin züppe. Sonra da Linux. Linux tekrar yenersem şeyini alırım. Şeyini ne şeyini oğlum. Tırmıklarını. Bombalı bir de. Bombeli. Fa solu. Fa solu alırım yani. Abi şu kılıcı da çok seviyorum ha var ya. Çok güzel duruyor yani. Bakın şimdi konuşamıyorlar, görüyor musunuz? Yok işte benim yeneceksin. Yok işte ben şöyleyim ben böyleyim. Diyemiyorlar şu an. Niye? Çünkü yendim bir kere bunları. Bak o bana vurdukça. Gördünüz mü? <laughs> O bana vurdukça ben de ona vuruyorum. Lan. Ha be, ben de şunu yapmasını bekliyorum. Ya abi verdiğimiz yere bak ya. Yani round'u verdiğimiz yere bir bak. O kadar kolay değil hayalet.
<laughs> Adam bana tekme attı, kendi öldü. Kaç dakika olmuş video? Oo, video 18 dakika olmuş. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın ılgınlaştı bu da. Ilgınlaştı, zorlaştı. Ilgınlaştı. İmkansız. Bu 4'te ya, o yüzdendir. Bunun normal. Bunun normalde kolay. Bunun gene imkansız. Bunlar zaten tamamlanmış. Bakın şuralara bir bakın ya. Kasap, vas falan filan. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz fikirlerinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.